Botoks ve dolgu ikisi birbirine sürekli karıştırılıyor. Siz de çevrenizde duymuşsunuzdur dudağıma botoks yaptırdım gibi söylemler. Peki bunun doğrusu ne? İkisini basitçe ayrıştırıyoruz. Botoks kaslara yapılır. Sinirle kas arasındaki iletiyi yavaşlatır. Kası bloke eder ve kırışıklıkları açar. Yani kırışıklık tedavisinde kullanılan kırışıklık olan yerlere yapılan botoks. dört altı ay etki süresi sonra biter. Dolgu hacim vermek için yapılır. Yani dudağı incedir, dolgu yaparsınız büyür. Yanağı elmacığı yoktur, dolgu yaparsınız olur. Ya da yüzü yukarı doğru dolgu yaparsınız, şuradan toplar, çadır etkisi çeker yukarı gibi gibi. Dolgu ne yapar? Hacim verir. Ve dolgu sıvı değil, jel kıvamındadır. Etki süresi sekiz on iki ay diyebiliriz. Yani bir dolgu ortalama bir yıl gider. Aralarındaki temel farklar bunlar. Dolguyu çene gibi, dudak gibi, yani hacim boşluğu olan ya da e, yukarıya doğru kaldırmak istediğiniz, lifting etkisi vermek istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Botoks ise kullanım alanları oldukça sınırlıdır. Sadece e, migren gibi, koltuk altı terlemesi gibi şeylerde tedavide kullanılır. Onun dışında işi kırışıklık açmak.